Eğer bir binada yangın çıkarsa ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız, büyük bir risk altındasınız. İşte hayatınızı kurtarabilecek beş kritik bilgi. Birinci, düşük dur ve temiz havayı bul. Duman yukarı çıkar, o yüzden yere yakın kal. Eğilerek ya da sürünerek ilerleyin. Temiz hava her zaman aşağıdadır. İkinci, kapıları kontrol et. Kapıyı açmadan önce elinle tokmağını kontrol et. Eğer sıcaksa kapının arkasında alev olabilir, farklı bir çıkış bulmaya çalış. Üçüncü, duman soluma, mendili ıslat. Duman zehirler. Eğer kaçamıyorsan ağzını ve burnunu ıslak bir bezle kapat. Temiz hava alabileceğin bir pencere bul. Dördüncü, asla asansör kullanma. Yangın sırasında asansörler tuzağa dönüşebilir. Merdivenleri kullan ve mümkünse demir korkuluklardan uzak dur. Beşinci, dışarı çık, geri dönme. Eğer binadan çıktıysan asla geri dönme. Dışarıda yüz on ikiyi ara ve konumunu bildir. Hayat kurtaran bu bilgileri unutma ve paylaş. Çünkü bir gün gerçekten lazım olabilir.